Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cadılar Bayramı kostüm setinin tamamını satın alacağız ve satın aldığımız zaman bir tane özel rozet paketi var. Bu rozet paketinin içerisinde neler var buna bakacağız. Aynı zamanda yine Brawl Stars TR Twitter sayfasından daha önce benim de videosunu çektiğim %100 Türkçe dublaj şeklinde seslendirilen çok güzel bir animasyon vardı, hatırlarsınız. Bu animasyonun içerisinde yeni güncelleme ile ilgili olabileceğini düşündüğüm bazı ipuçları, bazı gizemler var. Bu gizemlere birlikte bakacağız arkadaşlar. Özellikle bir tane detay var ki içerisinde gerçekten gördüğünüz zaman çok şaşıracaksınız. Videoya geçmeden önce aşağıdan bir tane like atarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda bu tür güncel Brawl Stars içeriklerini kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri de açabilir ve marketten de kod bölümüne şu şekilde Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda toplamda 8 tane 50'şer TL'lik Google Play kod çekilişimiz vardı. İki farklı videoda onların sonuçlarını, çekilişi yaptığım kısa videoyu da hem Instagram hem de Twitter sayfalarımdan paylaştım arkadaşlar. Instagram ve Twitter sayfalarım açıklama kısmında var. Onları da takip etmeyi unutmayın yeni çekilişleri kaçırmamak için. Instagram ve Twitter'dan kazanıp kazanamadığınıza bakabilirsiniz ve kazanan arkadaşlarımızın da bu YouTube videosunun altına kazandım boşluk işte size ulaşabileceğim bir iletişim adresi. Instagram olur, artık Discord olur, ne verirseniz mail adresi olur, hiç fark etmez, bir iletişim adresi bırakması lazım. Hemen Cadılar Bayramı kostümlerine bir bakalım arkadaşlar. Toplamda 8 tane Cadılar Bayramı kostümü var. Bunlardan bir tanesi Cadı Shelly. Bu zaten bende daha öncesinde vardı. Ben de olanlara bakayım. Yani geçmiş Cadılar Bayramı kostümleri de tekrar geldi. İskeletor Piper, hatta İskeletor Piper kostümüne bir tane de remodel getirdiler. Şu anda gerçekten çok güzel. İskeletor Piper kostümüne gelen remodel'dan bahsedeyim. Atışları renkli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle rengi değişerek atıyor. Gerçekten çok güzel. Daha öncesinde ilk aldığım zaman benim böyle değildi. Hatta yani almasa mıydım acaba falan demiştim ama sonra bu remodel geldikten sonra gerçekten çok çok güzel bir kostüm haline dönüştü. Şöyle süperini de atayım. Süperi de bu şekilde. Yani Piper'ı seviyorsanız alınabilecek kostümlerden biri haline geldi. Yine daha öncesinden bildiğimiz Kurt Adam Leon kostümü arkadaşlar. Bu kostümü de şöyle etrafını çevirebiliriz. Oyunun içerisindeki görüntülerini zaten biliyorsunuzdur. Eski kostüm olduğu için onu göstermiyorum. Sadece İskeletor Piper'a bir remodel gelmişti. O yüzden onu göstermek istedim. Onun dışında Cadılar Bayramı Rosa kostümü var. Rosa'nın iyi kostümlerinden bir tanesi. Yine bu kostümü de satın alabilirsiniz. Ben zaten daha öncesinde almıştım geçtiğimiz Cadılar Bayramlarında. O yüzden bu kostümü şu anda satın almama gerek yok. Şimdi bizim alacağımız kostümler Başsız Stu kostümü, Bataklık Cin kostümü, Hayalet Squeak kostümü ve Kont Pengula kostümü. Buradaki toplam 8 tane Cadılar Bayramı kostümü içerisinden en beğendiğiniz kostüm hangisi? Bunu yorum kısmına yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar şu Bataklık Cin kostümü de çok çok öncesinde bir Brawl Talk'un içerisinde bize gösterilmişti.
19 Ekim 2019 tarihinde paylaşılan bir animasyon var Brawl Stars'ın resmi YouTube kanalında. Bu animasyonun ismi Mortis Mortuary Brawloween Brawl Stars Animation şeklinde. Ve bu animasyonun tam 22. saniyesinde şu anda ekranda gördüğünüz gibi bir bölüm var arkadaşlar. Frank bir tane iskele gibi bir yerde oturuyor ve alt tarafta gördüğünüz gibi bataklık cin kostümünü görebiliyoruz. Bundan 2 yıl öncesinde aslında bataklık cin kostümünün geleceğini bize zaten göstermişler. 2 yıl öncesinden bunu göstermeleri gerçekten şimdiye kadar oyun dünyası içerisindeki en büyük fragmanlardan birisi diyebiliriz. Brawl Stars bunu daha öncesinde de yaptı aslında arkadaşlar. Çok çok eskiden Mortis sahilde kostümünü de yine bir animasyonun içerisinde göstermişti. O yüzden bunun da 2 sene sonra bu şekilde bir kostüm olarak gelmesi beni şaşırtmadı. Neyse bunu da geçelim arkadaşlar. Count Pengula, Hayalet Squeak, Kurt Adam Leon. Dediğim gibi en beğendiğiniz kostümü aşağıya yazmayı unutmayın. Hemen isterseniz başsız Stu'yu alarak başlayalım ve bakalım bütün hepsini aldığımız zaman kostüm paketinden ne çıkacak ve dediğim gibi daha sonra animasyonun içerisindeki inanılmaz detayları da sizlerle paylaşacağım. Hemen bataklık cine de tıkladım. Bunu da satın alalım isterseniz. Bütün hepsini satın aldığımız zaman o özel rozet paketi geliyor ya. O özel rozet paketini çok merak ediyorum. Şu anda 6/8 oldu. Ne kaldı abi? Hayalet Squeak. Bu arada Hayalet Squeak 49 elmas. Gerçekten yani fiyatıyla en çok böyle hoşuma giden kostümlerden biri oldu. Hem fiyat olarak en uygunu hem de gerçekten çok tatlı bir kostüm. Zaten Squeak'in de kostümü yok. Hayalet Squeak kostümünü de alıyorum arkadaşlar ve son kostümümüz kaldı. Cadılar Bayramı kostümleri içerisinden. O da belki de en güzel Cadılar Bayramı kostümlerinden yine birisi olan Count Pengula kostümü. Hemen bunu da satın alıyorum. Ve arkadaşlar evet, Count Pengula. Bunun çıkışı falan da gerçekten efsane bu arada. Şimdi de isterseniz verdiği rozetlere bakalım. Evet, her biri için bir tane rozet veriyor arkadaşlar ve bu rozetler animasyonla, hemen isterseniz animasyonlarına bir bakalım. Bu arada şöyle bir bilgi daha vereyim. Bir önceki Cadılar Bayramı kostümleri var ya, mesela Cadı Shelly kostümü. Bakın burada satın almak için son şans yazıyor arkadaşlar. Daha sonra tekrar gelmeyecek yani. Eğer bunları almak istiyorsanız Cadılar Bayramı Rosa'da yazmıyor. Cadı Shelly'nin üstünde yazıyor. İskeletor Piper'ın üstünde yazıyor. Bir de Kurt Adam Leon'un üstünde yazıyor. Buna da dikkat çekmek istedim. Eğer almayı düşünüyorsanız, kostümleri beğeniyorsanız, yani şu 8 kostümden 2 ya da 3'ünü alacaksanız en azından bence son şans olanları alabilirsiniz. Cadı Shelly'nin animasyonuna bir bakalım. Tıklıyorum. Şu şekilde yine böyle göz kırpıyor falan, güzel bir animasyon yapmışlar. Kurt Adam Leon rozeti de şu şekilde, bakın tıkladım. Kurt Adam Leon rozeti gerçekten daha güzel olmuş diyebilirim diğerine göre. Yani Kurt Adam Leon zaten çok beğenilen bir kostüm. İskeletor Piper'ın rozeti şu şekilde şemsiyeyi açıyor, daha sonrasında da göz kırpıyor. Hayalet Squeak'in rozeti de bu şekilde. Zaten Squeak'in her şeyi çok tatlı. Bu da tatlı olmuş yani, böyle ellerini <laughs> falan açıyor. Değişik bir rozet. Count Pengula. Abi çıkışı efsane yalnız gerçekten. Count Pengula'nın rozeti de şuymuş arkadaşlar. Bakıyorum hemen, tıklıyorum. Tıkladım.
Evet, Kont Pengula rozeti de bu şekilde çok bir şey yapmadı. Başsız Stu kostümü gerçekten çok güzel. Stu'nun da şu şekilde bir bal kabağı şeklinde, aslında kafası bal kabağı şeklinde zaten böyle bir rozet. Hemen tıkladım. Bu şekilde dönerek geliyor ve böyle duruyor. Bu arada şu anda aldığımız rozetlerin ekran görüntüsünü görüyorsunuz. 7 tane rozet var ama toplam 8 kostüm var. Hangi kostümün rozeti yok? Rosa'nın rozeti yok. Çünkü zaten daha öncesinde bunu paylaşmışlardı. Cadılar Bayramı Rosa'nın rozetlerine de şöyle bir bakalım isterseniz. Bunları zaten daha öncesinden aslında dediğim gibi paylaştıkları için bu rozet paketinin içerisinde ekstra bir şey paylaşmıyorlar. Ve son olarak bir de Jin'in rozetlerine bakalım. Ve bataklık Jin kostümünün rozeti de şu şekilde arkadaşlar. Böyle bir hani kulaklarında böyle yüzgeç mi diyorlar, hani balıklarda olur ya yüzgeç gibi, onu sallayıp bu şekilde hareket yaptı. Animasyonlu güzel bir rozet. Şimdi de arkadaşlar Brawl Stars TR Twitter sayfasında paylaşılan, daha önce benim de videosunu çektiğim tamamen Türkçe animasyon, daha doğrusu Türkçe dublajlı animasyondaki detayları göstermek istiyorum. Öncelikle animasyonun 1. dakika 45. saniyesine baktığımız zaman Frank'in bir tane polis olduğunu görüyoruz. Yani bu tabii ki animasyon için üretilmiş bir şey de olabilir öncelikle ama hani bu tür animasyonlarda, görsellerde falan bazen bize yeni güncelleme ile ilgili detaylar veriyorlar ya. Frank'i acaba bir polis kostümü ya da buna benzer bir kostüm görebilir miyiz şeklinde akıllara getirdi ve bununla ilgili de zaten birçok yorum yapıldı. Yine tam animasyonun 28. saniyesine baktığımız zaman da arkadaşlar masanın arka tarafında Leon'u görüyoruz ve Leon'un da yine şu anda olmayan bir kostümün içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu bana nedense böyle hani Mechabo falan var ya, altın Mechabo vesaire gibi, öyle bir mecha kostüm gibi bir şeyi anımsattı. Bilmiyorum yani, bana öyle bir şey çağrıştırdı. Böyle bir mecha kostüm tarzında bir şeyler gelse güzel olabilir birkaç tane daha karaktere ama Leon'un da böyle bir kostümü yok. Bakalım Leon'a da bu tür bir kostüm görebilecek miyiz? Yine animasyonun tam 30. saniyesinden şimdi çok kısa bir bölüm izleteceğim arkadaşlar. Mortis elinde bir tane böyle bir kese var. Keseyi arka tarafa doğru attığı zaman bir tane kedi sesi geliyor. Bakın dikkatli dinleyin abi. Başlattım şu anda.
Başrolünde oynadı ama hiç şımarmadı.
Bak şimdi.
<laughs> Yeni yıldızımız parlak mı?
Onu duyabildiniz mi bilmiyorum ama çok net bir şekilde ben duyabiliyorum. Siz de isterseniz hani bu videoda ben fullledim sesi ama eğer duyamadıysanız tekrar hani animasyonun içerisinden 36. saniyelerde falan dinleyebilirsiniz. Keseyi arka tarafa doğru attığı zaman bir kedi oradan böyle bir miyavlama sesiyle tepki gösteriyor. Hani bizim kedi kit teorimiz vardı ya, o kedi yine arkadaşlar gördüğünüz gibi bu animasyonda da karşımıza çıktı. Ben diyordum ya o kedi bir gün buraya gelecek diye. İnşallah o kedi kiti bir gün görürüz. Yine animasyonun 1. dakika 19.
Saniyesine baktığımız zaman da bir kedi detayı görüyoruz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi bir tane kedi Mr. P'nin işte Count Pengula kostümünü yumrukluyor. Bayağı bir kedi yani bu. İsterseniz o bölümü de hemen izleyelim. Bakın tam şimdi bu bölümde gelecek arkadaşlar. Biraz daha bakın yani orada bir kedi olduğunu da görebiliyoruz. Aynı zamanda tam ondan sonra da bir iskeleti çıkıyor böyle elektrikle çarpıldığı zaman. Orası da tam 1. dakika 21. saniye arkadaşlar. Mr. P acaba gerçekten bir penguen mi yoksa bir penguen kostümü giyen insan mı diye böyle iki tane farklı konu vardı ya. Hani burada içindeki iskelet sizce bir penguen iskeleti mi yoksa bir insan iskeleti mi? Yani bir insan mı var gerçekten içerisinde yoksa gerçekten de penguen mi? Umuyorum video hoşunuza gitmiştir dostlar. Eğer daha fazla Brawl Stars istiyorsanız aşağıdan şöyle rekor bir like bekliyorum. 2 saniyenizi ayırıp lütfen bir tane like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bu tür güncel Brawl Stars içeriklerini kaçırmamak için de kanala abone olup bildirimleri açabilir. Ve son olarak da marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.